Hop, selamünaleyküm, ben Parabol Emre. Bugün günlerden 19 Eylül Perşembe 2024. Bugün 8 saat 32 dakika çalıştım. Bugün sabah yine kalktım, paragraf çözdüm. 2 adet geometri denemesi çözdüm. Bu da bitiyor. 2 günlük işi kaldı, az kaldı. Yollara ayıracağız onları. Sonra AYT orijinal matematikten ikinci dereceden denklemleri çözdüm. 3 testi kaldı çözmedim. Onları çözeceğim. Eşitsizlikten de birazcık var. Yani 2 güne bitecek eşitsizlik ve denklem. Parabole geçiyoruz. <laughs> Evet, parabole. <laughs> İşte bayağı zorlanmıştım denklemde. 2-3 soru çözüm izledim. Tüm sorularda aynı yorumu kaçırmışım. Ondan zorlanmışım. Ufak bir yorummuş. Allah'a şükür bugün akıttık. Güzel. Sonra biyolojide şeyi bitirdim. Şu destek hareket sistemini bitirdim. Ne kalmış lan? Sindirim sistemi, dolaşım sistemi, üriner, üreme. Bu bitecek. 2 haftaya sistemler bitse, bir haftaya orası bitse, bir haftaya burası bitse. Hadi uzatsak oraya 2 hafta desek. 5 haftaya bitkiye geçebilirim. Bitki de 2 hafta sürse, hadi 3 olsun. İyi lan. Yakında biter. İşte biyolojide destek hareket sistemini bitirdim. Kimyada gazları bitirdim artık. Geçeceğim çözeltilere. Çözelti ve çözünürlük. Of, kimyayı seviyorum ya. Allah'tan yine bunlar. Allah'tan kimya var ya. Neyse. Çözünürlüğe geçeceğiz kimyadan da. Ve bitirdim TYT biyoloji bilgisayar bana denemelerini. 40'ını da çözdüm. Heh, en son denemeyi fullledik. Öyle bitirdik. Kaç? 9 yanlışım çıktı ya. 9 yanlış çıktı 60 soruda. Bir tane denemede 3 yanlış var. 6'sında bir yanlış var. 3'ü de full. Öyle geldi işte. Ya, hallediyoruz ya. Geçen seneden daha iyiyim. Sınava oh zaman geçmiyor ya. Neyse, 267. Oğlum, zaman çok hızlı geçmiş lan. Geçmiyor diyorum da. 3 ay geçmiş. 3 ay 3 ay 10 gün olmuş sınavdan çıkalı. Vay amma, o kadar oldu mu? Güzel ya, hızlı geçsin. Öyle işte.
Kargo da bir gelmedi ya. Ne zaman gelecek acaba? Neyse. Bak şöyle bir şey var, tamam mı? Ben bunu ortaokulda aldım. Ortaokulda çok çözüyorduk. Bağımlısıydık. Rekor kırmaya çalışıyorduk. Kaç? Bir dakika sularında çözüyordum. Şimdi çözmeyi bilmiyorum. Çözmeye çözmeyi unuttum. Eğer bir şeyi gerçekten öğrenmezsen, tekrar etmezsen unutuyorsun. Şu an bunu çözmeyi bilmiyorum mesela, unuttum. Sadece çok az bir şeyini hatırlıyorum. Aynı biyoloji gibi o da. Biyolojide bakma bakma, hiç şey yapma. İlla ki unutuyorsun, aklında ufak tefek yerler kalıyor sadece. Bu da öyle. Aklımda çok ufak tefek yarısı var yani. Yarısını yapabiliyorum, diğer yarısını yapamıyorum. Aynı biyoloji gibi bir şey bu da. Neyse. Allah'a emanet. Allah'ın dediği olur. Dikkat edin, iyi çalışın. Bay bay.